Herkese merhaba. Bu dersimizde mantıksal yapıları işleyeceğiz. Excel üzerinde kullanılan mantıksal formüllerden bahsedeceğiz. Ve formülü ile ya da formülünün kullanımını bir tablo üzerinden öğrenmeye çalışacağız. Daha sonra öğrendiklerimizi koşullu biçimlendirmelerde kullanarak satırları farklı renkle gösterebileceğimiz bir tablo oluşturacağız. Öncelikle tablodaki değerlere göz atalım. Oluşturmuş olduğumuz tabloda iki tane mantıksal değer, Ve formülü, bir de ya da formülü bulunmakta. Mantıksal değerler yanlış yanlış, yanlış doğru, doğru yanlış, doğru doğru olacak şekilde dört kombinasyondan oluşmakta. Şimdi Ve formülünün ne işe yaradığına bakalım. Ve formülü kendisine verilen mantıksal ifadelerin tamamı yanlışsa yanlış değerini, tamamı doğruysa doğru değerini döndürür. Eğer mantıksal ifadelerden herhangi bir tanesinin yanlış olması durumunda ise bize yanlış değerini döndürecektir. Ya da formülü ise her iki ifadenin yanlış olması durumunda yanlış, mantıksal ifadelerden herhangi birinin ya da hepsinin doğru olması durumunda doğru değerini döndürecektir. Ve formülü ile ya da formülünün çalışma mantığını daha iyi kavrayabilmemiz için matematiksel karşılığına da bakmamız gerekir. Ve formülü matematiksel işlem olarak çarpma, ya da formülü ise matematiksel işlem olarak toplama işlemini görür. Yanlış değerinin bilgisayar biliminde karşılığı sıfır olarak karşımıza çıkar. Doğru değerinin ise birdir. Dolayısıyla sıfır ile sıfır değerini çarptığınız zaman sıfır sonucunu, sıfır ile sıfırı topladığınız zaman yine sıfır sonucunu elde etmiş olursunuz. Aşağıdaki ifadede ise sıfır ile bir değerini çarptığınız zaman sıfır, sıfır ile bir değerini topladığınız zaman bir değerini alacaksınız. Bir aşağıdaki ifadede Yine bir ile sıfırı çarptığınız zaman sıfır, topladığınız zaman ise bir değerini elde edeceksiniz. Tüm koşulların doğru olduğu durumda ise bir ile bir değerinin çarpımından bir değerini, toplamından ise sıfırdan büyük olan iki değerini elde edeceksiniz. Toplama değerindeki iki değeri kafanızı karıştırmasın. Burada bakmanız gereken aslında sadece yanlış değerinin karşılığıdır. Gelin buradaki yanlış ve doğru ifadelerin yerlerine sıfır ve bir yazalım. sıfır sıfır yazdığım zaman ve formülü yanlış ya da formülü yanlış değerini döndürdü. sıfır bir yazdığım zaman ve formülü yanlış ya da formülü doğru değerini, bir sıfır yazdığım zaman ve formülü yanlış ya da formülü doğru değerini, bir bir yazdığım zaman ise ve formülünün doğru ya da formülünün doğru değer döndürdüğünü görüyoruz. Şimdi Excel'de kullandığımız doğru ve yanlış değer döndüren bazı formüllere göz atalım. Bu formüllerin bazılarını ben buraya yazdım. En çok kullanılan formüller de zaten bu listede görmüş olduğumuz formüller. Tek mi formülü kendisine değer olarak verilen bir sayının tek ya da çift olup olmadığını bize kontrol ederek geri döndürür. Eğer sayı tek ise doğru, çift ise yanlış değerini döndürür. Örneğin iki sayısını kontrol ettiğimiz zaman yanlış, üç sayısını kontrol ettiğimiz zaman doğru değer verdiğini görüyoruz. Burada iki sayısı çift, üç sayısı tek olduğu için bize böyle bir sonuç döndürdü. Çift mi formülü ise yine tek mi formülü ile aynı mantıkta sadece verilen değer çift ise doğru, tek ise yanlış değeri döndürür. iki değerini verdiğimiz zaman doğru, üç değerini verdiğimiz zaman yanlış değerini alırız. E hata ile E hatalıysa formülleri ise verilen bir değerin, daha doğrusu referans olarak gösterilen hücrenin içindeki değerin hata değeri alıp almadığını bize döndürür.
E-metinse formülü ise verilen değeri kontrol ederek metin olup olmadığını bize söyler. Eğer ifade metinden oluşuyorsa doğru, metinden oluşmuyorsa yanlış değerini döndürür. E-metin değilse formülü ise kendisine verilen ifadenin metin olup olmadığına bakar. İfade metin değil ise bize doğru değerini döndürür. Bu değer doğru yanlış değeri alabileceği gibi herhangi bir sayısal değer de alabilir. Dönen değer metinden oluşmadığı sürece bize doğru değerini döndürecektir. E sayıysa formülü ise kendisine verilen değerin sayı olup olmadığına bakar. Sayı ise doğru, sayı değil ise yanlış değerini bize döndürür. Şimdi mantıksal yapıları kullanarak şekilde görmüş olduğumuz tablo gibi bir tablo oluşturalım. Öncelikle buradaki alanlarımı temizliyorum. Bu işlem için kullanacağım formülleri hemen yan tarafına yazdım. Tek mi formülünü kullanarak satırlarımızın sayısal değerlerini kontrol edeceğiz. Tek olup olmaması durumuna göre renklendirme işlemini yaptıracağız. Satır formülünü kullanarak içinde bulunduğumuz hücrenin satır değerini alacağız. Ve ile ya da formüllerini kullanarak birden fazla koşula bağlı değerlendirmelerde bulunacağız. Boşluk say formülünü kullanarak satırımızdaki toplam boş hücre sayısını öğrenip buna göre mantıksal işlemlerde kullanacağız. Hemen örneğimize başlayalım. Eşittir boşluk say diyorum ve aralığımı seçiyorum. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımda bana seçtiğim aralıkta kaç tane boşluk olduğunu sayıp değerini döndürüyor. Buradaki değerin dört olması bizim işimize yaramayacak. Biz doğru ya da yanlış şeklinde bir ifade dönmesini istiyoruz. Bu yüzden parantezin dış kısmında eşit değildir dört ifadesi yazarak mantıksal bir değer dönmesini sağlıyoruz. Şu anda dört tane hücremiz boş. Boşluk sayıdan dönen değer dört ve bizim koşulumuz eşit değildir dört ifadesi olduğu için yanlış değerini döndürecek.
Herhangi bir değer girdiğimizde hücrenin doğru değer döndürdüğünü görüyoruz. Birinci adımımız burada hücrenin boş olup olmadığını kontrol ettirmek. İkinci adımımız ise hücrenin satır sayısı tek mi çift mi onu kontrol etmek. Eşittir tek mi parantez içinde satır değerini yazıyorum. Ve şu an içinde bulunduğu satırın tek mi yoksa çift mi olduğunu öğreniyorum. Bu formülü aşağıya doğru kopyaladığımda yanlış doğru yanlış doğru şeklinde değerlerin geldiğini görüyoruz. Yine buradaki formülü de aşağıya doğru kopyaladığımızda hepsinin yanlış değer geldiğini görüyoruz. Fakat buradaki hücrelere herhangi bir değer yazdığımızda oradaki yanlış ifadelerin doğru olarak değiştiğini görüyoruz. Şimdi bizim renklendirme yapacağımız satırların her iki formül içinde doğru sonuç döndürmesi. Kontrol ettiğimiz zaman doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış, doğru yanlış veya tek satırlara baktığımızda doğru doğru, doğru doğru, doğru doğru şeklinde devam ettiğini görüyoruz. Her iki koşulu aynı anda sağlayan satırları biz renklendirmek istiyorsak burada ve formülü kullanmamız gerekecek. Şimdi ve formülü yazıyorum ve içerisine buradaki değerlerimi seçiyorum. Ve formülümü aşağıya doğru kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi her iki değerin doğru olduğu satırlara doğru değerini döndürmüş olduk. Şimdi ve formülü içerisindeki F iki ve G iki değerleri yerine buradaki formüllerin kendisini yazacağız. Formülümü kopyalıyorum ve buradaki F iki değeri yerine yapıştırıyorum. Aynı şekilde buradaki formülümü kopyalıyorum ve G iki yerine bu formülü yapıştırıp Enter'a basıyorum. Formülleri aşağıya doğru kopyaladığımda yine aynı sonuçları alıyorum. Artık F ile G sütununa ihtiyacımız kalmadı.
Şimdi yapmamız gereken işlem buradaki formülü koşullu biçimlendirme içerisinde kullanmak olacak. Ancak bunu yapmadan önce buradaki değerlerden herhangi birini dolu olması durumunda hücrelerime bir de kenarlık çizilmesini istiyorum. Yani formülümün içindeki boşluk say eşit değildir dört ifadesini kopyalayarak tekrardan bu hücreye geri yapıştırıyorum. Artık koşullu biçimlendirme için kullanacağımız herhangi bir formül kalmadı. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta formül içinde kullanılan hücre değerlerinin kilitlenmesi durumu. Kilitleme işlemini F dört kısa yol tuşu ile yapabildiğimiz gibi sütun ve satır isimlerinin başına dolar işareti koyarak da yapabilirsiniz. F dört tuşuna basarak A iki ve D iki hücrelerinde kilitleme işlemi yapalım. Aralığı seçtikten sonra F dört tuşuna bir kere basarsanız hem satır hem sütun değerlerini kilitlediğiniz için sadece bu satırı referans alarak biçimlendirme işlemi yapacaktır. F dört tuşuna tekrar bastığınızda sütun değerlerini serbest bırakacak. Bu sefer sadece satır değerlerini kilitleyecektir. Dolayısıyla yine formülü aşağıya doğru kopyalayacağımız için birinci satırı referans alacaktır. F dört tuşuna tekrar bastığınızda ise sütun adlarının sabitlenip satırların ise değişken olmasını sağlıyoruz. Bu şekilde formülümüzü aşağıya doğru kopyaladığımızda ya da koşullu biçimlendirme içinde kullandığımızda sütun değerlerinin değil sadece satır değerlerinin değiştiğini göreceksiniz. Kilitleme işlemini yaptıktan sonra Enter'a basıyorum ve aynı işlemi bir önceki formülümde de gerçekleştiriyorum. F dört tuşuna üç kere basarak bu işlemi gerçekleştirdim. Şimdi yeni bir sayfaya giderek bu formülleri koşullu biçimlendirme içinde kullanalım. Öncelikle renklendirme işlemi için formülümü kopyalıyorum. Burada ilk satırım başlık bölümü olacağı için bu kısımları elimle dolduruyorum. Koşullu biçimlendirmemi yapacağım alanı seçiyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Yeni kural.
Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Formülümü bu alana yapıştırıyorum. Bu şekilde tamama basarsanız formülünüz çalışmaz. Ve formülü belirtmiş olduğumuz gibi doğru veya yanlış değer döndürecek. Bizim formülü çalıştırabilmemiz için doğru veya yanlış koşulunu kontrol etmemiz gerekiyor. Eşittir diyerek buraya doğru yazıyorum. Yani benim formülüm doğru sonucunu ürettiği zaman çalışacak ve biçimlendirme işlemini yapacak. Biçimlendirme kısmına geliyorum ve herhangi bir dolgu rengi seçip tamam diyorum. Tekrar tamam diyorum. Şimdi formülümüzü çalışıyor mu, çalışmıyor mu kısaca test edelim. Herhangi bir değer girdim. Satırım çift olduğu için koşullu biçimlendirmem çalışmadı. Herhangi bir değer girdiğimde satır değerim tek olduğu için formülüm çalıştı. Yine aynı şekilde aşağıya doğru formülümü test ediyorum. Şekilde gördüğünüz gibi formülümüz çalışıyor. Şimdi kenarlıklar için oluşturduğumuz formülü kullanalım. Sayfa ikiye geliyorum. Formülümü kopyalıyorum. Sayfa üçe tekrar gelerek alanımı seçiyorum ve koşullu biçimlendirme yeni kural diyerek formülümü yapıştırıyorum ve eşittir doğru diyorum. Biçimlendir diyorum ve kenarlık sekmesinden çerçeveyi seçip tamam diyorum ve tamam diyorum. Artık hücrelerim dolu ise kenarlık çizecek, boş ise hem kenarlığı kaldıracak hem de renklendirme işlemini iptal etmiş olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Koşullu biçimlendirmelerle birlikte mantıksal yapıları kullanarak tablolarımızı nasıl etkileşimli hale getiririz onu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Takıldığınız yerleri yorum kısmına yazarak benden destek alabilir, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.